Düzce'nin güçlü yerel market zincirlerinden Halkmar, 12. şubesini Aziziye Mahallesi İstanbul Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü karşısında düzenlenen görkemli bir törenle hizmete açtı. Açılışa Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mustafa Kayıkçı, Halkmar Yönetim Kurulu Başkanları Mevlüt Kılıç ve Mürsel Kılıç ile çok sayıda iş insanı ve vatandaş katıldı. Yeni şubenin bölge halkına hem ekonomik hem de kaliteli alışveriş avantajı sunması bekleniyor. Halkmar'ın büyüme adımları yerel perakende sektöründe rekabeti artırırken şehir ekonomisine de önemli katkılar sağlıyor.
Da beraber olma umuduyla bu güzel işletmemizin, bu güzel mahallemize, Aziziye Mahallesi'ne hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz için ayaklarınıza sağlık diyoruz. Allah razı olsun.
Dolayı Halkmar Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Faruk Kılıç Bey'e çok teşekkür ederiz. Evet, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, Halkmar'ın 12. şubesi olan Emniyet Şubemizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Halkmar 2013 yılında Düzce'de market sektörüne giriş yapmış, tamamen yerli sermaye ile büyümüş bir marka olarak bugün şehrimizin perakende sektöründe de lider konumuna gelmiştir. Kurulduğu günden bu yana hedefi sadece alışveriş sunan bir market olmak değil, Düzce'nin ekonomisine değer katan, istihdam sağlayan, üreticisini, vatandaşını destekleyen güçlü bir perakende yapısı oluşturmaktır. Bugün itibariyle de Halkmar, Düzce'nin en büyük yerli market zinciri olarak 12. şubesiyle hizmet vermekte, devamlı kendi alanına yatırım yaparak büyüme hedefiyle yoluna devam etmektedir. Halkmar Marketler Grubu'nun bu başarısı evvela şu görmüş olduğunuz Halkmar'ın vermiş olduğu hizmetteki kaliteye, güvenilir fiyat politikasına ve şeffaf ticaret ilkesine, tedarikçilerle ve yerel üreticisiyle kurduğu güçlü bir iş ilişkisine ve en önemlisi de Düzceli hemşehrilerimizin, yani sizlerin teveccühüne ve desteğine borçludur. Geniş ürün yelpazesi, hızlı hizmet altyapısı ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışma modeli ile Halkmar'ın vizyonunun yeni bir adımını temsil ediyor. Halkmar 2013'ten bu yana olduğu gibi bugün de Düzce'nin parlayan yıldızı olma anlayışıyla inşallah daha çok istihdam, daha güçlü bir hizmet ve daha yaygın erişim hedefiyle yoluna devam edecektir.
Değerli dostlarımız, kıymetli Düzceliler, Ben Halkmar olarak olaya bakmıyorum. Olaya bir pazarcılık mesleğinden hayatına başlayarak ve o mesleğini ivme ivme kat ederek küçük bir iş yeriyle beraber büyümeyi hedefleyen ve yerel olmasıyla, yerli olmasıyla övündüğümüz Halkmar'ı Düzce adına destekliyorum. Üç harfli marketlere karşı olduğum için destekliyorum. Bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. Korona döneminde sınıfta kalan sizleri yağ kuyruğunda inim inim inletirken Halkmar ve diğer Düzce marketleri bunu böyle yapmadılar.
Ya Rab, kendileri hakkında söylüyorum. Böyle bir imkana, böyle bir fazilete, böyle bir imkana bizleri sahip kıldığın için Ya Rab, sana zatının, sıfatının, esmaının, efalinin hudutsuzluğunca şükürler olsun Allah'ım diyoruz. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü, bu müessesenin açılışının, şu nurlu cemaatin yapmış oldukları şehadetin yüzü suyu hürmetine hayırlı, uğurlu ve mübarek olması için, sevgili Peygamberimizin şefaati uzması için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Hazreti Allah bolluk bereket versin. Halil İbrahim bereketini üzerlerinden eksik etmesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkür ederiz efendim. Hayırlı uğurlu olsun marketimiz. Berekete vesile olsun inşallah. Ayaklarınıza sağlık.
Bir file 24.95'e.
Şubenin açılışını yaptık. Geçen ay 11. şubemizi açtık. Bu ay 12 oldu. İnşallah Aralık ayında da 13. şubemizi açacağız. Şu anda 12 şubemizde TOGG kampanyası devam ediyor. Tekrar hatırlatmakta fayda var. 1000 TL üstü alışverişlerde bir çekiliş hakkı elde ediyor müşterilerimiz. Bu otomatikman 5000 lira yaptıysa 5 çekiliş hakkına çıkıyor. Müşterilerimiz mağazalarında bulunan kayıt tabletlerinden veyahut da internetten kendileri kayıt olarak kasaya geldiklerinde numaralarını çekilişe katılabiliyorlar.
Kahve, kahve, çay dağıtımlarımız devam ediyor.
1000 TL üstü alışverişe bir çekiliş hakkı.
Eksime.
1 Aralık 2025, yani bir sonraki kadar devam ediyor.
Eksime. Kibar Kılıç'ta Türkiye'nin en kaliteli peynir zincirimiz başladı.
13 Ocak'ta da iki tane İnşallah 13 Ocak'ta açacağız.
Tel peynir.